Tüm Ne Haber Ajansı ailesine merhaba demek istiyorum. Bu yeni bir programımız, yeni bir format, farklı bir şeyler yapmak istedik. Programımızın adı Antarın Gözü. Neden Antarın Gözü? Aslında birkaç tane nedeni var. Birincisi, hep küçüklüğümden beri hep bana antar derler. Bu programa da ben bir şeyler söyleyeceksem benim gözümden olacak. Benim gördüklerim, benim düşündüklerim. Neden antar diyorlar? Hep hem dört ayağımın üzerine düşüyorum hem de her türlü şeye çok farklı gözle bakabiliyorum. Çok farklı pencerelerden bakabiliyorum. Mesela bazen bazı olaylar oluyor. Herkes farklı düşünürken ben hayır bu böyle olabilir diyorum ve gerçekten de o çıkıyor. Farklı bir görüş açısı oluşturabiliyorum. İşte biz de olaylara, Siirt'in gündemine, Türkiye gündemine farklı bir bakış açısıyla bakmak istiyoruz. Ne yapacağız? Haftada bir sizlerle bir araya geleceğiz. Siirt'te neler olmuş, Türkiye'de neler olmuş, dilimizin döndüğü, gözümüzün gördüğü, anladığımız kadarını size anlatmaya ve aktarmaya çalışacağız. Şimdi tabii malumunuz bizim en fazla Siirt'te neyle ilgili sorunlarımız oluyor? İşte kurumlarla, belediyeyle, yollarla, herkes temiz bir yol istiyor. Temiz bir hava istiyor, temiz bir su istiyor. Örnek diyorum, geçen gün bir gazete küpürü gördüm. 1970'lere ait olsa gerek. Diyor ki işte bu sene yazın Siirt'te su gelecek. Maalesef sene 2023'teyiz ama hala biz bu sene su gelecek mi diyemiyoruz. Geçen sene sular sürekli kesiliyordu. Bu sene de eminim sular yine kesilecek ama mesela şu anda biz Şubat ayındayız. Bugünden ben sularla ilgili hiçbir bir tedbir görmüyorum. Veya işte gelecek sene Haziran ayında, Temmuz ayında, Ağustos ayında olacak bir su kıtlığı için veya su sorunu için ben bir tedbir görmüyorum. Yetkililerden bir açıklama görmüyorum. Bunu bugünden görmeleri lazım. Bugünden bu tedbiri, bu önlemi almaları lazım. Tabii sadece sorunumuz su mu? Yok. Evet, gerçekten şu anda bazı sıkıntılarımız var. Nedir sıkıntılarımız? İşte diyelim ki yollarımız düzgün değil, kurallara uyulmuyor. Şimdi bana şunu diyorlar, ya bunun için paramız yok, bütçemiz yok. Tamam, gerçekten bazı şeyler için artık bütçe olamayabilir. Şu anda Türkiye'de değil, dünyanın her yerinde bir ekonomik kriz var. Ve ben işte buradaki yerel yönetimden veya işte valilikten veya kurum müdürlerinden çok yüksek rakamlarla çok büyük projeler yapmalarını ben bugün için beklemiyorum. Evet tamam, bunlar parayla ama parayla olmayan işler var. Nedir? Çok basit bir şey söyleyeyim. Şu anda bir sürü parkımız var ve bu parklara bir önceki belediyede bekçi tahsis edilmesine rağmen birçok parkımızda bekçi yok. Birçok park harap içinde, birçok park bakımsız. Geleceğimiz çocuklar diyoruz, geleceğimiz gençler diyoruz ama onlarla ilgili yaptığımız hiçbir şey yok. Bunlar parayla değil, bunlar bedava. Bu kişiler maaşlarını alıyorlar ama maalesef oralarda şu anda bekçilik yapacak, koruma görevi yapacak hiç kimse yok. Şimdi tabii <clears throat> bu bir tarafa, bu tür sorunları sürekli göreceğiz, sürekli işleyeceğiz. Bir hafta boyunca Siirt'te gördüğümüz sorunları yerel basında olsun, kendi gözlemlerimiz olsun, sizlerden bize aktarılan olayları biz yorumlayacağız. Elimizden geldikçe, dilimiz döndükçe bunu yapacağız.
Şimdi geçen hafta ben bir yazı okudum. İşte Adalet Bakanımızın şöyle bir mesajı olmuş, bir tweet'i olmuş. Diyor ki işte hakimlerimiz, savcılarımız kapılarını halka açacaklar. Adliyeler kapılarını halka açacak. İnsanlar, halk rahat rahat gidecek, gelecek, görüşecek. Ben aynı şeyi İçişleri Bakanımdan bekliyorum. Şu anda Siirt'te, Siirt Valiliğinden ben randevu alabilen bir vatandaş görmedim, duymadım, işitmedim. Ne sade vatandaş, ne bir yetkili, ne başka biri. Hiç kimse randevu alamıyor. Bakın çok basit. Ben valilik işte Siirt'te şunu etsin, bunu etsin, şunu etsin demiyorum. Ya sadece bir randevu alamıyor ya. Vatandaş gidecek. Sayın Valim benim şöyle bir sorunum var diyecek, randevu alamıyor. Randevu alacak merciye ulaşamıyor. Vazgeçtik biz, randevudan vazgeçtik. Randevu alacak merciye ulaşamıyor. Bakın bunlar çok acı gerçekler. Bugün bir önceki, yani iki önceki valimizde siz randevu talep ettiğiniz zaman ben son 20 yıllık Siirt'teki tüm valilerle görüşmüşüm. Vali Bey'den, valilik makamından, valilik özel kaleminden randevu talep ettiğinizde aynı gün olmadı ertesi gün randevu verilirdi. Ben 3 gün randevu beklendiğini ben hiç duymadım, görmedim, işitmedim. Ama şu anda bakın para, bir daha diyorum, parayla çözülecek mevzulardan biz vazgeçtik. Bedava iş. Sadece randevu. Kimse görüşme bile talep edemiyor, görüşemiyor. Bunlar çok ciddi sorunlar. İçişleri Bakanlığımızdan da ben aynı hassasiyeti, aynı güzelliği bekliyorum. Tüm valilere bir yazı gönderir ve kardeşim bu vatandaşlar sizinle niye görüşemiyor? Niye insanlarla aranızda duvar örüyorsunuz? Niye devletle milleti birbirinden ayırıyorsunuz diye mesaj göndermesini bekliyorum. Bir başka sorunumuz, şimdi burada bir sürü öğrencilerimiz var. Kim ne derse desin Siirt için Siirt Üniversitesi her yönden faydalı. Hem büyük bir ekonomik gelir kaynağıdır, iktisadi bir teşekküldür. Hem de kültürel bilim üretiyor. Şimdi bilim üretmesi şehir için çok ileri vadelerde belki artılar vardır ama ekonomik olarak çok büyük artılar var. Biz Siirt Üniversitesi'ni neden büyütemiyoruz? Bakın çok basit bir şey söyleyeyim. Şimdi Siirt Üniversitesi'nin yetkisine verildi. Bir hayvan hastanesi yapıldı. Çok kısa sürede, çok kısa bakın çok kısa sürede hayvan hastanesinin temeli atıldı, bitti. Yani resmi açılışı da herhalde bugünlerde belki yapılır. Daha önce bir açılış yapılmıştı. Geçen gün gittim. Çok büyük bir bina var. Çok güzel bir bina. Bitirdiler. Ama tıp fakültesi neredeyse mezunlarını verecek. Bakın mezun verecek. Bildiğim kadar 4. sınıfa geçtiler. Mezun verecekler. Fakat daha tıp fakültesi binamız yok. Tıp fakültesinin derslik göreceği yer yok. Yani bunlar çok acı gerçek. Hala aynı şeyi dönüp dönüp dolaşıyoruz. Yok ihale yapıldı, yok ertelendi. Yok ihale yapıldı, yok ertelendi. Bir önceki rektör hocamız defalarca dedi. Bizim kendi arazimiz var, bizim kendi yerimiz var. Buyurun gelin orada biz bu hastane yapalım. Hayır. Biz illa istediğimiz yerde yapacağız. Bu biz illa istediğimiz yerde Yapacağız diyen zihniyet. 4 yıldır temel atamıyorsunuz. İhale yapamıyorsunuz. Bari bırakın başkaları yapsın. Bu ülkenin önünden geçin. Bu ilin faydası olacak şeylerin önünde durmayın. Şimdi son olarak da şunu söylemek istiyorum. Bu Güneydoğu'nun her yerine gidin. Yeni Diyarbakır var, yeni Şırnak var, yeni Mardin var, yeni Bitlis var. Bana birisi yeni Siirt'i göstersin. Yolları geniş, işte Diyarbakır'daki gibi 50 metre yol genişliği olan bir yol gösterin ya. Sadece bir tane. Bakın fazla demiyorum. Bir tane 50 metre, 60 metre, 70 metre genişliğinde bir yol gösterin. Yok. Evet. Yeni bir siteleşme alanı var. Siteler yapılıyor. Hala iki araba yan yana geçmez yollar. Nerede bu şehircilik? Nerede bu şehir plancılığı? Yeni Siirt nerede? Bakın Diyarbakır'da bir kurumu yıktıkları zaman hala kendi eski yerinde mi yapıyorlar? Ankara'da tüm bakanlıkları şehir dışında yaptılar. Biz hala bir bina yıkıyoruz, aynı yerine aynı bina yapıyoruz. Bir bina yıkıyoruz, aynı yerine aynı bina. Tarımı yıktık, aynı yerine tarım yaptık. Ya orayı artık bırakın, şehrin göbeğinde kalmış. Tarımı şehrin dışında çıkarın. Tarım İl Müdürlüğü'nü şehir dışında yapın. Orayı da park yapın, bahçe yapın, otopark yapın. İnsanlar nefes alsın. Bakın bir kız tepemiz var. Lütfen yazın, gece gidin bakın. Orada yürüyecek yer bulamazsınız insanlar. Niye? Başka bir yer yok. Eğer başka bir yer yapsalardı insanlar kendi evlerinin önündeki parklara ineceklerdi. Ama şehrin birçok yerinden Kıztepe'sine gidiyorlar. Ve yürüme mesafesi bile yok. Herkes yan yana oturuyor, yan yana uzanıyor. Şehri biraz genişletin. Şehirde yıktığınız devlet kurumlarını bir de aynı yerlerinde yapmayın. Şehirde yıktığınız devlet kurumlarını şehir dışında yapın. İcabında Kezer'de yapın. Kezer'den öteye yapın. Bırakın yeni şehir oluşsun. Bırakın yeni Siirt oluşsun. Boğmayın Siirt'i. Ziraat Bankası'nı yıktınız, yerine cami yaptınız. Yani orada camiye bir ihtiyaç varsa buyurun gelin herkese soralım. Eğer orada camiye bir ihtiyaç varsa amenna. Ama orası yine park kalsaydı, yeşil alan kalsaydı, 4 tane ağaç dikseydiniz daha mı iyi olacaktı? Daha mı? Cami mi? Yapılsın. Bakın şu anda işte sitelerin olduğu bölgede cami yok. Orada cami yapın. Farklı bir yere cami yapın. Ben bunu söylerken camiye karşı bir insan olduğundan değil. Ama biraz Siirt'in nefes alması için ağaçlar dikesin. Sevgili ailemiz, sevgili Ne Haber ailesi, bu haftaki programın sonuna geldik. Gelecek hafta görüşmek üzere.